Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Silver Wolf'un incelemesini yapacağız arkadaşlar. Gerçekten benim çok beğendiğim, hatta almak istediğim bir Beyblade. Biliyorsunuz bu Beyblade'ler bana ait değil, arkadaşlarımdan ödünç aldım. Bugün Silver Wolf'un incelemesini yapıyoruz. Blade'in ismi zaten biraz önce de söylediğim gibi Silver Wolf arkadaşlar. Alt kısımda şu ratchet kısmı, artık söyleyebiliyorum ratchet, aklımda tutabiliyorum. 3 köşeli ve 8 mm uzunluğunda bir ratchet var arkadaşlar. Renkleri uyumlu olmayabilir bu arada, normal halinin renkleri bu olmayabilir. Fakat parçalar birebir aynı. Performans ucunda ise FB var. Fenerbahçe değil, Fuck Buddy değil, Facebook'ta değil. <laughs> Free ball anlamına geliyor ve bu da gerçekten bu Beyblade'e çok güzel bir stamina sağlıyor. Onun dışında arkadaşlar şu Wolf'un alt kısmındaki şu plastik kısım gördüğünüz gibi free spin'e sahip ve bunun sayesinde yine dayanıklılığı çok daha artabiliyor. Kendisi dayanıklılık türü bir Beyblade ve gerçekten çok sağlam. Öve öve bitiremedim. Umarım karşılaşmalarda da sağlam bir performans verir. Bu şekilde şimdi bir ağırlığına bakalım bu Beyblade'in. Tartıyı yine şuraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi görünüyor mu? Görünüyor. Beyblade'in ağırlığı 45 gram geldi. Zaten normal X Beyblade'lerin çoğu benzer ağırlıktalar arkadaşlar. Şimdi bu Beyblade'e 3 tane rakip aldım. O rakipleri göstereceğim. Birinci rakip Duran Booster olacak arkadaşlar. Şu şekilde atak türü bir Beyblade, gerçekten çok sağlam saldırıyor. Bakalım Silver Wolf'a karşı nasıl bir saldırı yapacak. İkinci rakip şu şekilde Impact Drake olacak arkadaşlar. Performans ucu şu şekilde, ondan kaynaklı çok böyle atak vesaire yapmayacak. Onu şimdiden söylüyorum. Üçüncü rakip de Nightmare olacak arkadaşlar. Bu da yine biraz atak yapacak ama çok da böyle yapmayacak, onu da söyleyeyim. Yani yapacak ama sonrasında biraz daha defansif olacak. 3 bilgesiyle bakalım nasıl saldırılar çıkartacak, göreceğiz. Şimdi ilk karşılaşmayla Silver Wolf vs. Duran Booster karşılaşmasıyla videoya başlıyoruz. Siz de o esnada bir like atarsanız çok sevinirim. Birinci tur. Oo, Duran Booster ilk turda direkt olarak kendi kendine over finish oldu. Overload oldu ve 2-0 Wolf öne geçti. İkinci tur. Duran Booster. Oo, mükemmel bir patlama geldi. Gerçekten bu zamana kadar oynadığım X karşılaşmalarında en sağlam burst'ü, en sağlam patlamayı gördüm. Duran Booster resmen Silver Wolf'u yani yok etti demeyeceğim. Yok etti zaten, orası ayrı. Yani haysiyetiyle oynadı ya. Hani duygularıyla oynadı. Böyle şerefini iki paralık etti Silver Wolf'un. Öyle bir yok ediş ve skor 2-2 oldu. Şimdi üçüncü tur.
Drum Booster saldırıyor. Wolf da saldırıyor ama Drum Booster yine Silver'ı burst etti. Patlattı. Gördüğünüz gibi biti çıktı Silver'ın. Ve skor 4-2 oldu. Drum Booster resmen yok ediyor yani Wolf'u. Dördüncü tur. Of! Drum Booster resmen rezil ediyor Silver Wolf'u. Sanki hani bu videoyu Silver Wolf'un itibarı zedelensin diye yapıyormuşum gibi oldu ama hayır, Drum Booster gerçekten yok edici modu açtı ve skor 6-2 oldu ve 3 turda da Silver Wolf'u burst yaptı arkadaşlar. Mükemmel bir performans izliyoruz. 5. tur. Bir burst daha geliyor ama bu sefer Drum Booster burst oldu. Silver intikamını aldı. Skor 4-6 oldu. Drum Booster 6, Silver Wolf 4. Drum Booster bu sefer kendisi burst oldu. Silver çok sağlam duruyor. Onun da ama biti ufak bir yerinden oynamış. Çok sağlam, çok iyi başladık videoya. Bunun şerefine bir like atarsanız çok sevinirim. Şimdi 6. tura geçiyoruz. Oo! Silver Wolf burst oldu fakat sanırım daha öncesinde Drum Booster kuyuya düşmüştü. Tam emin olamadım ama yine de bu şekilde sayacağım puanı. Ve skor 6-6 oldu. Son karşılaşmaya taşındı her şey. 7. tur. Oo, bir daha burst geliyor. Ve Drum Booster Silver Wolf'u burst yaparak puanını çok sağlam bir şekilde alıyor. 8-6'lık skorla Silver Wolf'u yok etti. Silver Wolf yani resmen Drum Booster'ın karşısında dayanamadı yani sürekli parçalandı, sürekli patladı ve Drum Booster karşılaşmayı kazanıyor. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. Impact Drake karşılaşması. 3, 2, 1, fırla. İkisi de daha stabil dönüşler sergileyecek. Sağlam patlayıcı bir vuruş. Impact Drake saldırıya geçiyor. Silver Wolf'tan güzel bir vuruş geldi ve sanırım bu da karşılaşmayı bitiren vuruş oldu. 1-0 öne geçti. İkinci tur. Sağlam bir vuruş. Drum Booster. Drum Booster ne alaka? Impact Drake biraz dağıldı yine. Ve Wolf kuyuya yollaması çok yakında ama yollayamadı. Skor 2-0. Üçüncü tur.
Sağlam vuruşlar geliyor. İkisi de sağlam görünüyor. Silver'dan güzel bir vuruş ama kendisine sanki dezavantaj oldu. Hangisi alacak? Silver aldı. 3-0 oldu skor. Eğer bu karşılaşmada yani bir burst vesaire gelmezse 4'te bitsin yani. 4. tur. Impact. Biraz daha genişten alıyor dönüşleri. Şimdi çarpışmalar gelmeye başladı. Sağlam bir vuruş Impact'ten. Ama Wolf hala çok epey sağlam görünüyor. Ve sanırım puana doğru da gidiyor. Ve Wolf aldı. 4-0 oldu. Eğlenceli gidiyor. O yüzden devam edelim ya. 5. tur. Impact sağlam bir vuruş. Şimdi yine bir sağlam çarpışma geldi. Wolf sanırım burst olmaya çok yakın. Biti sanırım yerinden oynadı. Impact güzel bir vuruş yaparsa burst olabilir. Wolf. Ya bitinin yerinden çıktığına çok eminim. Ama burst gelmedik. Bakın. Impact'ı alıyorum. Gördüğünüz gibi Wolf'un yani biti yerinden çıkmıştı ama Beyblade'den ayrılmadı. Sanırım buna burst sayılmıyor yani. Bilmiyorum ben de tam kuralı ama parçalanmadığı için burst sayılmıyordur diye düşünüyorum. Skor 4-1 olmuş oldu. 6. tur. Impact güzel bir girişle başladı karşılaşmaya ama Silver Wolf vurdu. Kuytudan çıktı Impact. 2 puanı vermek yerine 1 puanı veriyor. Skor 5-1. 7. tur. Impact sağlam bir vuruş. Silver Wolf Extreme finish yapıyor. Ve Impact Drake'i 8-1'lik skorla yenmiş oluyor arkadaşlar. Mükemmel bir performans geldi bu tur Silver Wolf'tan. Dransword karşısında olduğu gibi olmadı. Güzel bir karşılaşma. Bitirdik bunu da. Şimdi son karşılaşmaya geçiyoruz. Nightmare karşılaşmasına. Bakalım sonuç ne olacak? Birinci tur. Nightmare. Güzel bir vuruş ve kuyuya yolluyor. Silver Wolf'u. Puanı da alıyor. 2-0 öne geçiyor Nightmare. Gerçekten güzel bir video oluyor arkadaşlar. Onun için bir like atarsanız çok sevinirim. İkinci tur. Evet, daha sakin oldu şimdi. Bahsettiğim gibi Nightmare başta atak yapıyor. Sonra ise daha böyle yavaş bir hale bürünüyor. Performans ucu sayesinde. Evet, şimdi bakalım sonuç ne olacak. Silver Wolf büyük ihtimalle buradan puan alacaktır diye düşünüyorum.
Ve Silver Wolf puanı aldı. Skor 2-1 oldu. Üçüncü tur. Nightmare mükemmel bir vuruş. Ve Silver Wolf yine over finish yapıyor. Skor 4-1 oldu. Nightmare taktikse ilerliyor. Kazanınca 2 puanı alıyor. Dördüncü tur. Nightmare yine saldırıda. Extreme finish olabilirdi bu arada. Kendini zor kurtardı oradan. Dengesi de epey bozuldu sanırım, artık buradan puanı verecek. Epey bozuldu. Resmen sıfır çekiyor yere. Ve Silver Wolf burada puan aldı. Skor 4-2. 5. tur. Sağlam vuruşlar. Nightmare kaçırdı. Ata ve artık atak yapacak gücü de kalmadı başka. Skor kaç? 4-2. Bakalım ne olacak? Sanırım burada tekrardan Wolf puanı alacak. Uf, güzel bir video oluyor. X videoları gerçekten çok heyecanlı devam ediyor. Bakalım. Yani belki ben de artık bir X stadyumu, X Beyblade'i çekmeye başlarım yani. Dediğim gibi önceki videolarda söylemiştim. Bu videoda da söyledim. Bu Beyblade'ler ve bu saha bana ait değil arkadaşlar. Furkan ve Derin adlı iki arkadaşımdan aldım. O yüzden bana ait değiller. Ve o yüzden de zaten yani X'i de çok fazla bilmediğim için çok da fazla bilgi veremiyorum aslında Beyblade'lerle alakalı. Ha, belki de yeterlidir bu bilgi. Ben onu da bilmediğim için bir şey diyemiyorum yani. Ve Wolf aldı puanı, skor 4-3. Vallahi bilmiyorum. 6. tur falan herhalde. 6 diyeceğim. Sağlam bir vuruş. Nightmare mükemmel vuruşlar yapıyor ama Silver Wolf epey dayandı. Ve puana doğru gidiyor Silver. Silver puan aldı. Skor 4-4 oldu. 7. tur. Oo, Nightmare yine 2 puanlık vuruşunu yaptı. Hem burst hem de over finishle 2 puan almış oldu arkadaşlar. Toplam skor 6-4. Nightmare öne geçmiş oldu. Şimdi sıradaki tura geçiyoruz. 9. tur. 8 de olabilir bu arada, emin değilim. Nightmare saldıracak. Gücü var mı? Var, saldıracak gücü. Saldırıyor ama burst oldu. Burada Silver Wolf 2 puan aldı. Skor 6-6'ya gelmiş oldu. Artık kazananın belli olacak karşılaşmaya geçiyoruz. 9. tur sanırım şimdi. 9. tur.
Nightmare mükemmel bir atak. Devamı gelecek mi bu atakların? Gücü var mı? Var. Vurdu. Ama Wolf'a işlemiyor. Ve artık saldıracak gücü de kalmadı sanırım. Yani en azından Extreme Dash atacak gücü kalmadı. Ve Nightmare ufak ufak <coughs> enerjisini bitiriyor. Silver Wolf ise çok sağlam. Ve Silver Wolf burada puan aldı. Nightmare'ı yenmiş oldu arkadaşlar. Bu da videonun sonu anlamına geliyor. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Burada Drone Sword'a karşı pek bir şey gösteremedi ama ona rağmen 8-6 bitti skor. Impact Drake'i resmen yok etti. 8-2'lik skorla falan bitmiş olması lazım. Nightmare'da ise 8 pardon 7-6'lık skorla kazandı. Güzel bir performans verdi bence ama Drum Booster gerçekten çok sağlam bir yok ediş yaptı Silver Wolf'a karşı. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlerken eğlendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Onun dışında sıradaki X videosu hangi Beyblade olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Video bitti. Görüşürüz. Bye bye.